Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız. Ee, normalde ben onun videosunu çektim ama kayda almamış. O yüzden bir daha çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar oyuna bir girdim baktım, biraz güzel duruyor. Sizlerle birlikte Outlast serisine başlayacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Normal. Outlast Content. He, bunlar oyuna giriyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Oyuna bir girdim baktım böyle arabayla falan gidiyoruz. Ya sadece böyle gittiğimizi gördüm. Daha gerisi yok. Hastaneyi falan görüyorum. Hastane nasıl bir şey? İki tane baca gibi bir şey var. Dimdik. Onlar yaratıklara girsin kesin. Yaratık vardır yani, akıl hastanesi sonuçta. Bu bölümde biraz az olacak ama diğerki bölümlerde biraz daha uzatmaya çalışacağım videoları. Yani en fazla beş dakika olacak. Selamun aleyküm. Nereye geldik? Çok güzel bir sesi var ya şu viteslerin. Neydi o vites miydi neydi? Bu ne? Yani onları boş ver. Arkadaşlar bunları okumayacağım. Yani İngilizcem profesyonel olduğu için bunları okumama pek gerek olacağını sanmıyorum. Ne yapıyor hocam bu? Adam kamerayı test ediyor herhalde. O nasıl kapı kapatma lan? Hayaletler kapattı ha o kapıyı, sana söyleyeyim. Aha. Şimdi eğilebiliyoruz, koşabiliyoruz. Ne oluyor lan? Hayır. Neyse. Hadi gidelim. Ben buradan mesela zıplamak istesem oluyor mu? Yakından. Aa. Aa, böyle bir şey varmış. Neyse gelin şuraya bir bakalım. Sadık kamera, onu bilmiyorum zaten. Tamam, biliyorum zaten. Şuradan zıplayalım. Arkadaşlar ben, bence bu oyunu bitirdikten sonra bir speedrun yaparız ya. Heh. Bir speed yaparız.
Böyle soldan soldan gittik de ortadan gireceğiz. Ne yazıyor lan burada? Unutmasın asılıyor. Alo Hüseyin abi mi? Evet, kesinlikle kapılar açık değildir. Arkadaşlar şeyinizi sağ dayıyorsunuz. Neyiniz olduğunu söylemek istemiyorum. Ben ne dedim? Dayıyorsunuz buluyorsunuz hocam. Hadi girelim artık. Ya neresi açık lan? Aha merdiven. Oha, Assassin's Creed gibi. Ananı. Tamam. Zıplayalım. Bunları da biliyoruz. Kontrollerden baktım arkadaşlar. Buradan mı? Bundan baktım. Ben aşağı atlamak istiyorum. Ben bu hayatta daha yaşamak istemiyorum. Çıkacağız. Ama elim taşın içine girdi az önce. Burada bir şey var mı? Eyyo. Tamam. Artık bence gidebiliriz. Şöyle bir de yavaş açma varmış. Kapatalım. Şimdi arkadan bir şey falan gelir. Ay sikim. Ah, o neydi lan? Ne oluyor lan ya Allah. An, kalbime indi. Ne oluyor lan? Ana, ana! Baka bak. Baka bak. Baka bak. Düzeliyor mu böyle yapınca? Düzeltmek istiyorum. Oyunu bug'a sokmayacağım. Ee, buradan nasıl geçeceğim? Aa, yürüyünce oluyormuş. Oyunda pil var diye duymuştum da hiç yok. Ana varmış. Tam, tam da dediğim yerde çıkması. Kapatalım hocam. Burası açılmıyordur değil mi? Açılıyormuş. Aha, döküman var. Bilgisayar marka ne marka ne? Lan nereye geldim ben? Kapatalım. Lan oyunu yaptım. Neyse. Siktir git.
Oha lan ne hızlı çıkma o. Atlama oğlum işte. Öf, parkur skills. Oh yeah. Lan! <gasps> Git. Vallahi gebertirim ha. Çok güzel bir beynim var. Burada şey var, ben açmaya çalışıyorum. O kapı niye açık? Oradan biri mi geçti? Neyse. Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Götüm götüm ilerleyeceğim. Ne oluyor? Kapat kapıyı. Koş! Buradan. Buradan. Ee. Aa! Herkes niye bana saldırıyor? Aa! Hayır hayır. Aa, aa. Tamam gitti. Buradan gidelim. Burada yer var. Kana bak, gelin yalayalım. Close mu? Ha, kapıyı diyor. Tamam, ilerleyebiliriz. Ho, ho. Buradan yer yok. Şu aradan geçeceğim. Bir dakika, gözüm kaşındı. Ne oluyor? Ay sikeyim, ne oluyor? Hadi sikeyim, bırak beni. Hadi. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Sen kimsin dayı? Ben nasıl bir yere denk geldim? Her yerden biri geliyor. Bir dayı geldi. Bir göbekli şey geldi. Ne oluyor orada?
Ben koskoca yağlı pehlivan Osman Ağa'yım be.
Dombili geldi bir tane. Ben ona dombili diyeceğim. Bir tane zaten dayı geldi. Bir tane de amca vardı orada. Kapıyı kırdı, içeri girdi, geri kaçtı. Ben anlamadım. Bu nasıl hayat ya? Vallahi ben anlamadım. Bu nasıl iş ya? Ben nereye geldim aga şimdi de ya? Vallahi ben sıçacağım böyle işe. Adamın kafasını kesmişler ya. İçeri girememem normalmiş yani. Ve kapı açık. Selamünaleyküm. Oh. Not var. Eee böyle böyle. Tamam, okuduk.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Pardon ya, vallahi biraz ağzına sıçmış olabilirim, özür dilerim. O neydi? O neydi? Hemen kapıyı kapat. Girişelim. Şuraya bir bakalım. Pil mil var mı burada? Ayak izim çıktı zannettim. Arkadaşlar video buraya kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video iki üç abone sonra gelecek. Pardon, iki üç like. Görüşürüz.